Squid Game oyununu bitirdiğimi zannetmişken kara deliğin içinden tekrardan çıktım. Oysa oyunu bozmak için kara delik bombaları atılmıştı. Ama bu kara delikten bir amaç için dışarıya çıkarılmış olmalıydım. O amaç neydi? Hep beraber öğrenelim. E, çıkabilirim. Burası neresi? Ben kara deliğin içine girmiştim. Ana arkadaşlar şunlara bakın. Sizler gerçek misiniz? Ay bura nere böyle? Ana bu su ne böyle? Oha sen kimsin?
Squid Game oyunu devam etmeli. Lütfen bizim kralımız ol ve oyunun yöneticisi ol. Yeni oyunlar yap. Bizi yönet. Yeni oyuncular getir.
Ha? Hayır ben bu oyundan çıkmak istiyordum. Ne yapsam ki? Bunlar şimdi ne böyle?
Hepsi kapalı durumda. Eğer istediğim gibi yöneticimiz olursanız sizin köleniz olacaklar ve ne derseniz onu yapacaklar. Lütfen bu oyunu sonlandırmayın.
E, ne dersem yapacaklar mı?
Ne derseniz yapacaklar.
Arkadaşlar çok önemli bir karar vermek zorundayım. Squid Game devam etsin mi yoksa oyun bitsin mi? Ya da bir dakika. Eğer kral olursam oyunun kurallarını değiştirebilme gibi bir şansım var mı?
İstediğinizi yapabilirsiniz.
Ha, o zaman arkadaşlar kral olayım mı olmayayım mı? Siz yazın ya yorumlara. Kral ol diyenler şu an beğen tuşuna bassın ve yorumlara bir yazsın. Kral olma gerçek hayata dön diyorsanız arkadaşlar yorumlara iki yazın bakalım. Eğer kral olursak bunların hepsini yöneteceğiz ve sonsuz gücün sahibi olabileceğiz. Abi çok iyi. Peki bu ne?
Ona dokunmayın. Sadece kral olduğunuz zaman, yönetici olduğunuz zaman dokunabilirsiniz.
Ha, peki bu su ne?
Ana kumandaya gidiyor. Kabul ediyor musunuz?
Ay, arkadaşlar edeyim mi? Gerçekten. Bir dakika, eğer kral olursam oyunu istediğim zaman sonlandırabilir ve gerçek hayata da dönebilirim. Evet evet, birazcık kral olup eğlendikten sonra normal hayata başlayabilirim. Evet tamam, o zaman bu suyun içine girelim ama önce kabul ediyorum. Ne bu? Arkadaşlar görüyor musunuz? E hani yönetemiyorum, uyanmadılar.
Ana kumanda merkezine gidip gerçek hakimiyeti almanız gerekiyor.
Of peki o halde hadi bakalım şu suyun içine bakın arkadaşlar. Giriyorum. Hop. Oha, burası neresi? Nereye geldim böyle? Oo, aa, karşıdaki şaltere bakın. Oo, bu zombiler neci peki? Arkadaşlar bakın karşıdaki şalteri görüyor musunuz? Oraya ulaşmam lazım ama bu zombileri nasıl aşacağım? Karşıda bir zombi ordusu var. Bu ne? Ne var burada? Bunlar ne ya?
Aa, aa bir dakika. E burada bozuk bir tank var. Bunu tamir edebilirsem eğer zombileri eze eze geçebilirim ve o şaltere tıklayarak kral Squid Game bebeği olabilirim. Değil mi? Bir dakika. Hadi bakalım. Hadi. Dur, ilk önce motorunu takmamız gerekiyor. Hop. Motoru takıldı sanırım. Aynen. Şimdi Allah, buradan bir çıkabilsem. Şöyle. Şimdi şuna birinci. Hop, şuna ikinci. Uy, tamam. Şimdi bunun üst kısmını neyle yapacağız? Hop, tak bakalım. Hadi. Aha, taktık. Tamamdır. Şimdi şu kenarlarına, tamamdır. Bir tane daha taktık. Şimdi aha koltuk. Aha koltuk kutusuymuş. Hop, birini taktık. Diğerinde dur. Allah. Hop, şöyle bunları da koyalım. Aha. Şimdi şuraya geçelim. Çalıştı mı? Vallahi çalıştı. Şimdi çekelim bakalım. Ez şunları. Hop. Alın bakalım. Şöyle vura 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 vura. Eze eze geçelim şunları. Gelin bakalım. Başka gelmek isteyen var mı? Hop, şöyle birazcık ezelim şunları. Hop, ezelim bakalım. Arkadaşlar <laughs> tek attık hepsine. Şimdi inelim bakalım. Hop, İndik. Kapat kapıyı da. Aa, şalter burada. Arkadaşlar nasıl ezdik ama, gördünüz mü zombileri? Çünkü önceden tamirciydim. İyi ki bu tamirciliği biliyordum. Hop. Ha? E bunlar eski oyunlar. Aa, demek ki bütün oyunların yapımcısı bu Squid Game bebeği. <gasps> Oha! Aa, bunu filan yapmamıza... Aa, bir dakika, kapı açık ama çıkamıyorum. Mecburen bunu yapayım. sekiz, dokuz, on. Ah, tamamdır. Ver bakalım şunu. Aa, neyse ki bunları çok iyi biliyorum. Tamamdır. Şimdi bu da sekiz, ha seksen bir. Dur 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 dur. Hop. Açıl. Aa, koş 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 koş. Squid Game bebeğin yönet. Aa, bunlar neydi? Bunları zaten açmıştık. Buradan kola geliyordu. Hop, kolamız var. Bunların içini doldurmamız gerekiyordu. Aynen. Şimdi buraya kolayı koyalım. Burada kendimizi tarattırıyor muyduk? Açılıyor mu kapı bakayım? Oo, açıldı açıldı açıldı. Kapat şöyle. Sanırım şey yapmamız gerekiyordu. İlk önce bunların üstündeki boş suları alıp buraya koymamız gerekiyor. E, hop. Hop, tamamdır. Açıl. Açıl. Hop. Bir daha. Hadi.
Aha oldu. Hop işte burada. Çık buradan. Hop hop. Açıl bakalım. Aha açtık. Arkadaşlar bunları zaten önceden oynadığım için hızlıca biliyorum. Burada lambaları açmamız gerekiyor. Hop açtık. Buraya şimdi elimize gelen eşyaları doğru şekilde ayırmamız gerek. Şöyle. Evet şimdi altın ve elmasları buraya. Hop kemik ve toprağı buraya. Odun ve diğer odunu buraya koyduk. Şimdi şunları tek tek hızlıca tıklayalım. Hadi hop sonra da. Hop. Hadi bakalım şimdi kapı açıl. Hadi. Aa, açıldı sonra. <gasps> Bu ne be? Aa benim. Enes. Aa Granny Venom. Aa peki bu ne? Sanırım arkadaşlar yöneticilik için bunun içine girmem gerekiyordu. Bunlar ne böyle? <gasps> Demek ki klonlar buradan alınıyor. E bir dakika, benim tanıştığım Enes gerçek Enes değil mi peki? Aa, oha! Arada askerlerin içinde de bizlerden varmışız. Bir dakika, bütün askerler fakir ve Enes'ten mi oluşuyor? <gasps> Arkadaşlar bu nasıl bir oyun? Hadi bakalım yöneticiliğe adım atalım ve oyunu birazcık şekillendirelim. Koş örümcek ailesi adına. Aa, işte bu. Uyanın.
Yeni efendimiz. Uyanın, uyanın. Bana hizmet edin. Yeni efendimiz. Ne istersiniz?
Aha, şimdi ne dersem yapacak mısınız? Hadi o zaman bana birazcık elmas, zümrüt ve altın getirin. O? Lan ne oluyor? Oha, arkadaşlar topla topla topla. Ne yapıyorsunuz siz? Oo, çok iyi. Şunlara bakın. Topla, ben de toplayayım. Ne yapıyorsunuz siz? Topluyorsunuz bize attığınız. Böyle olmaz ki. Ver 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 şunları, ver şunları. Hop topla topla. Ver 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 ver, ben toplayacağım birazcık. Ver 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 şunları. Allah'ım hepsini siz alıyorsunuz. Topla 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 topla. Hop şöyle ben alayım abi. Oha çok iyi arkadaşlar. Etrafımda pervane oldular gördüğünüz gibi. Elmas ve zümrüt istedim diye bakın. Çok iyi. <laughs> Çok güzel. Şimdi hemen oyunlara başlayalım. Birazcık oyun oynayalım. Enes'i birazcık trolleyelim arkadaşlar.
Hadi, hadi. Şu şekil kalıbımı çıkarırsam var ya, ben kazanacağım, kimse kalmadı.
<laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar birazcık kalıplarını arttıralım mı, şeker kalıplarını? Hepsini çıkarmaya çalışsın. <laughs> Durun bakalım.
Bitmek üzere hadi. Lan ne oluyor?
Oyunun kuralı değişti. Oyun yöneticisi tam on beş tane daha şeker kalıbı gönderdi Enes Bey sizin için.
Oyun yöneticisine söyleyin, çok teşekkür ederim. Biriyle zor yapıyordum, şimdi on beş tanesini nasıl yapayım? Allah'ım ya. Of of. Kır şöyle. Aman kırmayalım yoksa öleceğiz. Allah'ım daha on üç tane daha var. Hop. Hadi bakalım şunu da bitirelim. Allah'ım nereden çıktı bu oyun, fazlalaştırma ya. Hadi. Hop bitti. Sıra bunda. Hadi. Aa!
<laughs> Arkadaşlar ben bunu birazcık daha trolleyeceğim. Siz de şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, yorumlara bir sonraki oyunumuz ne olsun onu yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ailemize katılmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ya bu uzay gemisini hediye vereceğiz. Önce bir deneme sürüşü yapalım dedik. Nasıl kullanıldığını bilmeden gidiyorum. Allah!
Lan ne oluyor be?
Oha, görüyor musun fakir?
Fakir kurtar beni kardeşim. Elim kayacak, düşeceğim. Yardım edin.
Allah'ım Enes ya. Oğlum bu ödül olan U F O değil mi?
Vallahi kullanayım dedim de herhalde bozuldu.
Ya Enes ya, dur, bunun altına ne koyulur ki? Bekle şimdi Enes. Şöyle. Lan bırak bırak, altına trambolin koydu. Enes korkaklık yapma, bırak oğlum.
Bırakıyorum.
Bırak hadi.
Allah Allah. Oh be. Çık bakalım. Allah'ım ya, fakir hayatımı kurtardın oğlum.
Lan sen bizim uzay gemimizi yok ettin ya. Oğlum ben onunla ne güzel sürecektim ya.
Ne olacak be, daha dışarıda bir sürü ödülünüz var lan. Bir tane özel jet uçağı, toplam sekiz on tane süper araba ve sınırsız altın, elmas ve zümrüt var. Bir tane uzay geminizi patlatmışım, çok mu? Neyse, örümcek ailesi zengin ve fakir kapışmalarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün zengin ve fakir gördüğünüz gibi Squid Game askeri ile Squid Game bebeğini mutantlayacaklar ve efsanevi bir savaş yapacaklar. Sizce kim kazanır arkadaşlar? Eğer doğru tahmin ederseniz videonun sonunda size güzel bir sürprizim var ama doğru tahmin etmeniz gerekiyor. Hadi bakalım. Şimdi sizce zengin kazanır diyorsanız şu an yorumlara dört yazıyorsunuz. Fakir kazanır diyorsanız şu an beğeni tuşuna basıyorsunuz. Bastınız mı? Bastıysanız yorumlara da beş yazıyorsunuz. Hadi bakalım, dikkatli oynayın. Hepinizi izliyorum. Hile yapmaya kalkmayın. Ben şimdi yara bandı var mı? <laughs> Yüzüm gözüm patladı da.
Ha şöyle, hazır Squid Game'leri karakterlerimizi mutantlıyorsak Squid Game kıyafetinde giyelim değil mi arkadaşlar? Şimdi Ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz? Özellikle zengini mutantladığım karakterlerle gelme. Oha, bunlar ne? Geri çık, geri çık. Oy Allah. Hop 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 hop. Vur bakalım. Aha, birini öldürdük. Geri git sen de. Oy, bunu da yumruklarımızla örümcek ailesinden aldığım güçle yok ettim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Şimdi bir sürü garip etaplarımız var. Benim. Aha, bu ne? Aa, e peki şu karşıya nasıl geçeceğiz? Zaten zehirli su. Giremeyiz. Ne var burada? Aha, basketbol topu. Oo, basketbol oynayacağız. Hop. Aa, girdi mi? Girdi sanırım. Birde bir. Hadi. İkide iki. Hadi hadi hadi. İşte. Bu, bu ne be? Aha. Ana, niye dönüştük? Şuna bakın arkadaşlar. Oha, çok iyi. Bir deniz atı olduk. Şöyle artık burada rahatça yüzebiliyoruz. Hop, şöyle geçelim. Hop, işte bu. Allah, lan, nefes alam. Ah, oh be, yürü bakalım. Ah, of, korkuttun ya.
Korkma fakir, korkma. Yanda görüyorum iki düğme. Sakın tereddüt etme. Seç birini ol vezir, seç birini ol rezil. Hadi bakalım hangisini seçiyorsun fakir?
Ha? Ana, ne güzel söyledin öyle şey. Ee, arkadaşlar hangisini seçsek ki? Bizi bir şeye mi dönüştürecek?
Evet, geçmen için seni güçlü bir şeye dönüştürecek.
Ha, ne yapsak? Arkadaşlar, bu örümcek ailesinin kırmızı rengi, bu da mavi renk. Bence Enes'i tanıyorsam, bakar mısınız maskem de kırmızı. Bence kırmızı olsun. Hangisini seçeyim arkadaşlar? Kırmızıyı mı maviyi mi? Yorumlara yazın bakalım. Kırmızıyı mı seçeyim?
Ben bir şey bilmem.
E tamam o zaman. Aha, niye dönüştük be? Ana arkadaşlar. E Squid Game bebeğine dönüştük. Oo, ama lazer gözleri olan, hop, ölün bakalım. Şimdi buradan daha rahat vurabiliyorum. Ölün bakalım, ölün bakalım. Başka var mı? Şurada geri çık abi. Hop, bu şimdi güzel olanı mı seçtik, yanlış olanı mı? Bunu hiç bilemeyeceğiz ki. Umarım zengin yanlış olanı seçmiştir arkadaşlar. Şimdi buradan geçelim. O ne oluyor be? Abi normale döndük. Aha. Hop, altı tane şansımız var. Şimdi hop bir. Hop, son okumuz kaldı. Hadi. Oh, yürü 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 yürü. Kapat kapat. Aha.
Squid Game dediyse kırmızı ışık, yeşil ışık oyunu oynamadan olmaz.
Aa, evet evet evet. Peki. Hadi bakalım. Aha. Şimdi bakma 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 bakma. Hop. Hop. Atla. Allah. Allah Allah Allah. Hayır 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 hayır. Bakarım deme. Hop. Hop, kaç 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 kaç. Kapat şu kapıyı. Oh be, geçtik sonunda. O oynayan dursun kendi başına. Aha. Şimdi Kimde para vardır? Fakir sende para yoktur. Ama Ferit işte bu. Bence zengin sende vardır. Adı üstünde zengin değil mi? Gel bakalım buraya. Oo, kafana vurduk bir tane. Hop. Aa, bir tane çıktı. İki tane çıktı. Başka var mı? Şöyle bir kontrol edelim. Aha, burada bir tane daha buldum. Bir dakika. Evet, şimdi ver bakalım buraya bize dört tane kazmayı aldık arkadaşlar. Şimdi şunları dizelim ve en fazla elması çıkarmaya çalışalım. Çünkü en fazla mutant eşyası elması alınıyor derken bir tane bulduk. Sen de gel. Hop, çok güzel. Oha, şunlara bakın. Neyse o zaman şunları alalım arkadaşlar. Hiç ay keşke şunu gö- görseydim ilk. Neyse. Ne kadar oldu? <gasps> Oha, şunlara bakın. Tamam tamam, hadi bakalım beni yukarıya ışınla.
Aha, o ne be? Oha, deniz kızı oldum. Ya niye deniz kızı oldum ki? Son anda basket atabildim sanırım. Oha, inanılmaz. O, o, ne oluyor? Oh ya. Oy, geçtiğimize çok sevindim. Zengin, şuradan bir tane düğmeye bas ve bir sonraki bölüme geç. Bu kadar kolay mı ya? Ee, mavi. Elmasa benzediği için maviyi seçiyorum. Aa, neye dönüştük be? Ana! E ben küçücük bir kelebek oldum. E ben bu... Ana, ben bunları nasıl öldüreceğim? Oha, bir dakika. E farkında bile değiller benim bu halde olduğumu. E o zaman gidelim. <laughs> Şöyle geçelim. Şalteri indi. Oho, şöyle bir normale dönelim. Hadi bakalım. Bu ne? Şimdi... Hop.
Oo, aha.
Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Allah. Hop. Allah. Geri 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 geri. Hop. Hop. Kapat kapat. Ah, tamamdır. Oh be. Şimdi fakir. Fakir. Ama bırak. Oy, burada çıkmadı. Peki kimde vardır? Sende. Oo, Allah Allah, çıkmadı mı hiçbir şey ya? Aha, Allah'ım düşmüş demiyorsun ya. E bir tane mi buldum şimdi? Hadi bakalım. Şöyle bir hop. Şimdi elmas. Başka var mı? Hop, kırdım. Hadi. Bir tane. Hop. Hayır be. Bu ne? Ah ya, ah ya, keşke.
Oldu zengin be. Allah Allah, herhalde çok fazla kazmam vardı.
Sus be, sus. Hemen mutantlayalım.
Allah, sanırım arkadaşlar hiç bulamamış.
Ben ise bir sürü buldum. Şunları alalım. Güzel. Seni de aldık. Bitti. Şimdi arkadaşlar şimdi mutant nedir göreceksiniz. At bunların bu mutant eşyalarıyla birleşecek benim buradaki Squid Game karakterleri. Evet, bunu da attık. Hadi bakalım. Hazır mısınız? Attım. Aha aha aha, oluyor oluyor oluyor. Oo, oo, şu hallere bakın. Bebeğe bakın. Bizim askere bakın. Kaslı kaslı. Hadi bakalım zengin.
Hadi bakalım bunlardan ne alacaksak artık. Oo, ne alsam ki? Şunu alalım. Tamamdır, ver bakalım kimyasal iksir. Bakalım ne işe yarayacak bunlar. Tamamdır.
Attık.
Oo evet. Hadi. Şununkine bak ya. Şunların yanında idare eder. Bunlar Terminator, bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası.
<laughs> Hadi savaşalım oğlum. Aha. Oy güzel. Nerede senin bu diğer oyuncağın? Allah Allah. Aha geldi. Geri git bakalım şöyle. Seni de bir şöyle vuralım. Ya da bir dakika. Geri çekil bakalım. Hop şöyle hepinizin canını yakacak şekilde. Hop birini öldürdük. Hadi sen de onu alabilirsin. Vur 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 vur. Hiç dokunmayacağım arkadaşlar. Kim yenecekmiş? Birazcık dokun. O dokunmama gerek kalmadı. Çünkü benim askerim geldi. Hadi şimdi beni takip et. Aha. Allah. Şöyle hızlıca gidelim. Oo, hazineyi görüyor musun dostum? Oo, bunların hepsi bizim. Arabalara bak, arabalara bak. Süper. Vay be, bir sürü şeyimiz oldu. Zengin olduk. Squid Game'i kazananlar zengin oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse, şimdi şu an ekrana çıkan videoları tıklamayı, ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ve ben de şimdi bu bedeni bırakayım. Normal kendi fakir bedenine geçelim. Hop koş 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 şöyle gitti.